Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün bir farklı bir video ile karşınızdayız. Bu aslında bir teşekkür videosu olacak. Okuma firmasına bir teşekkür olacak. Okuma Team Türkiye'ye. Bildiğiniz üzere ben hemen hemen bütün makinelerimde, kamışlarımda Okuma firmasının ürünlerini kullanıyorum. İşte spinde kullandığım Okuma'nın GeForce 270 uzunluğunda 7.35 atarlı kamışı. Buna bağlı makine Okuma'nın C40 makinesi. Üzerine sarılı misina da yine Okuma'nın Sivas levrek misinası diye geçen 0.31'lik misinası. Çoğunlukla levrek avları yapıyorum. Özellikle bu yasak döneminde sadece işe giderken 2 saat 3 saat kadar takılabiliyorum ama yasaklardan önceki zaman diliminde gece gidip sabaha kadar avlandığımız, işte başka balık türlerini tuttuğumuz, sörf avları yaptığımız avlarımız da vardı. Ama bu yasaklar zamanından beridir, hemen hemen bir senedir buna gidemiyoruz. Yakında bunlar kalkacak tabii. Okuma firmasının yine internet sitesinde ürünlerine bakarken bu sörf kamış için orada Instagram sayfasında çekiliş olduğunu gördüm. Gerçi bana Milli Piyango'dan şimdiye kadar bir amorti bile çıkmışlığı yoktu ama bir şansımı deneyeyim dedim, oraya girdim. Ve nihayetinde hiç çok sürpriz oldu bana da. İlk defa böyle bir şey oldu. Hatta YouTube'da ve Instagram'da takip eden dostlardan bazıları abi çekilişte hediye kazanmışsın dediğinde yanlış görmüşsünüzdür, bana Milli Piyango'dan hediye bile, amorti bile çıkmadı şimdiye kadar demiştim onlara da. Ama kontrol ettiğimde gerçekten de 4.20'lik sörf kamışı hem de ihtiyacım olan bir ürün çıktığını gördüm. Hem çok şaşırdım hem çok mutlu oldum. Okuma Team Türkiye ailesine buradan teşekkür ediyorum. Şimdi dün geldi bu kamış elime. Akşam geç olduğu için onu çekmedim videosunu. Hem buradan bir göstereyim, hem tanıtımı olsun diye. Çok da sağlam bir koruma kılıfının içerisine göndermişler. Ürün zarar görmesin diye. Oldukça dayanıklı. Evet arkadaşlar, hediyemiz bu. Okuma Aria'nın 100 gram 250 gram arası atar değerine sahip 4.20'lik sörf kamışı. Süper. İçini açalım.
Evet, siyah en sevdiğimiz, yani benim en sevdiğim renk kamışta. Koruma kılıfı da var. Şöyle üstünden de göstereyim. Yine araya 100-250 atarlı. Teleskopik kamış. Koruma kılıfı var. En uç kısmına da sünger koymuşlar ucu zarar görmesin diye. Harika makine. Burada ne kadar müsait olacak bakalım ama bir miktar açalım. Evet. Süper ürün arkadaşlar.
Anne, senin telefondan bir şiir bulmuştum.
Bu harika hediye için Okuma firmasına, Okuma Team Türkiye ailesine tekrar teşekkür ediyorum. Siz de takipte olun arkadaşlar. Bu tarz çekilişlere katılın. Bana dediğim gibi hiç çıkmaz diyordum ama çıktı. Size de çıkabilir. Tekrar teşekkürler Okuma Team Türkiye. Sağ olun. YouTube kanalımız için de abonelik ve beğenilerinizle destek olursanız seviniriz. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Görüşmek üzere.